Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şuradaki gördüğünüz Noxlucky'nin e, böyle duvar kağıdı şeyi arkadaşlar. E, bunu nasıl ekrana geçireceğinizi göstereceğim bugün. Şimdi Noxlucky'ye giriyorsunuz. Ben en son bunu yüklemiştim arkadaşlar. Sonra burada istediğiniz bir resmi falan ekleyebiliyorsunuz. Ben sizin için bir tane ayarladım. Şimdi onu hemen şey yapacağız. Durun arkadaşlar, ben bir videoyu durdurayım. Çünkü arkalardaydı, uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, sonunda bulabildim. Çok geriye gittim çünkü. Evet, ben sizin, sen, ben sizin için Sonic'in bu resmini çıkardım arkadaşlar. Nasıl çıkaracağımızı da bir sonraki videoda göstereceğim. Şimdi geliyorum buradan. Şimdi buradan şuradaki şeye tıklıyorum arkadaşlar. Buradaki yer var ya. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Tıkladım. Şimdi, şimdi arkadaşlar en alta doğru iniyorsunuz. En alta doğru iniyorsunuz. Burada duvar kağıdı yap var. Duvar kağıdı yap var. Buna tıklıyorsunuz. Duvar kağıdı yapa tıklıyorsunuz. Buradan hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Ayarlaya basın. Ana ekrana yapmak isterseniz ana ekrana, kitle ekrana yapmak isterseniz kitle ekranı yapın. Ama ikisini de yapabiliyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Ben ana ekrana yapıyorum size göstermek için. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Ve işte Sonic resmimiz hazır. Abone olup like atmayı unutmayın. Uzun zamandır video gelmiyordu. Yeniden attım. Şi- yine bir on dakika on beş dakika bekleyin. Nasıl bunları çıkardığımızı göstereceğim. Hadi görüşürüz.